İhtiyar fazla yanaşma kenara. Fazla kenara yanaşma. Arkadaşlar, şu an içinde bulunduğumuz deniz seviyesinden yaklaşık 700 metre yüksekliğinde konuşlanmıştır. Bu kalenin yapılışı kaç yılında?
10. Yüzyılda gözetleme amacıyla
Kaçıncı yüzyılda?
Ha, süflör kullanan sen şu anda.
1191 yılında tarihten söz edilmektedir.
Tarih kaynaklarının yalancısı olaraktan
1191.
1191 yılında ilan eden neydi kızım adı?
1. James 1382 ve 1398 yılları arasında
1. James 1382 ve 1392 yıllarında
kaleyi yeniden yapılandırdı.
bu hasar gören kaleyi yeniden bir zahmet tekrardan yenilemişler.
Bu gördüğümüz de onların kalıntısıdır zaten o tarihte.
Bu gördüğünüz de o ağaların zamanından kalma durumudur.
İşte kale 1525 yılına kadar gene de yıkılmaz.
İşte bu kale 1525 yılına kadar korundu. Baktığında tarihi algılayamaz. Çünkü biraz önce bir arkadaş dedi ya işte ne mimarlar vardı şimdi bile yapamazlar bunu falan. Aslında hiç de öyle değildir. İnsanoğlu hep gelişmekte olduğu için evet tamam o zamanki şartlarda da bu tür işleri yapan insanlar, organize eden, mimarisini yapan tabii ki önemli kişilerdi. Yani elit kişilerdi bunlar. Ama şimdiki mimariler dudak uçurdur aslında baktığımızda. Allah göstermesin ayağınız burkulur, bir şey olur.
Şimdi daha güzellerini göreceksiniz. Hiç gelmediniz değil mi?
En yakın seslenin telsizlerimiz vardır.
Geldiniz. Çok güzel bir yerdi ya.
Birbirimizle irtibat kuralım. Ön tarafı durduralım. Grup dağılmadan bitiş noktasına gitmeyi hedefledik. Takriben 3 saat sürecek yürüyüşümüz. Bu 3 saat içerisinde tahmin ederim 2 kısa, bir uzun molamız olacak. Uzun molamız şelalede olacak. Bir 15-20 dakika artık keyfimize göre.
Dediğim gibi bir tek dikkat etmenize rica ettiğim, acele etmeyin, öne fazla gitmeyin. Bir tempoyla keyifli etrafı seyrederek, fotoğraf çekerek yavaş gidecek, yavaş tempoda.
Düşer düşer ağlarım. Hep ismini, hep ismini anarım. Karlar düşer, düşer düşer ağlarım. Hep ismini, hep ismini anarım. Sevgi sesi.
Bak Kemal gene oynamaz. Ya.
Çadırın direkte kalacak.
Veresiye vere vere.
Verme be. Etekleri alaylı, alaylı aman aman. Fistan giymiş etekleri alaylı.
Yabancılar gördü beni. Boyalı direk. Ellerimin eli boyalı direk. Ölürüm de ayrılmam ben senden. Heyda! Hey!
Ha ben buza koydum geçen hafta da. Ya buza koydum ben bu hafta da öyle.
Şimdi o bir şarkıya geçelim. Değiştir.
Koyduğum halde kalmadı.
Amanımı kelle kelle, al eline elle. Kelleyi koydum fırına, pişmedi kaldı yarına. Amanımı kelle kelle, al gel beni biraz elle. Dandiri dandiri dandi, hoppa.
Hani de benim 50 dirhem bastırmam, bastırmam. Konyalı'dan başkasına bastırmam.
Bastırmazlar ha. Yürü yavrum yürü, nını sürü. Hoppa!
İçeriden yürüyün, toprak yumuşaktır.
Ya dinle.